Herkese merhabalar, Filiz'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü pamuk gibi gelin pastası tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. dört tane yumurta, bir su bardağı toz şekeri karıştırma kabına alıyorum ve iyice bembeyaz oluncaya kadar bu ikiliyi çırpıyorum. Mutlaka yumurtaların oda ısısında olmasına özen gösterelim. İstediğim kıvama ve renge geldi gördüğünüz gibi. Üzerine şöyle üç yemek kaşığı kadar sıcak su ekliyorum. Kaynar su ekliyorum arkadaşlar. Önemli bir püf noktasıdır. Pandispanyalarda kesinlikle bu şekilde yapıyorum. Sıvı yağ, yoğurt, süt hiçbir şey kullanmıyoruz. Sadece yumurta ve unla hazırlıyoruz. Şeker. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve iki su bardağı un ekledim. Kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz milimlik. Çok az mikserle çırpacağım. Kesinlikle çok aşırı çırpmayın. Aksi halde yumurtaları söndürürsünüz. Evet, bu kadar çırptım. Şöyle kenarlarını iyice temizliyorum ve artık e, fırına göndereceğim. Yapımı da oldukça pratik bir tarif. Yağlamış olduğum borcama alıyorum. Mutlaka borcamı yağlayın arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde eşit bir şekilde yayıyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Şöyle sallayın ki hem eşitlensin hem de içerisindeki hava baloncukları çıksın. Kekimiz pişerken ben de kremasını hazırlıyorum. beş su bardağı sütü tencereye alıyorum. bir litre süt. Ve içerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. dört yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Ocağı açmadan önce iyice çırpmanızı tavsiye ederim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bu kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Çok duru olmasın, çok sert de olmasın. Bu kıvamı mutlaka yakalamanız çok önemli. Kekim fırından çıktı. Pandispanyam inanılmaz güzel, sünger gibi oldu adeta.
Üzerine soğuk süt ilave ediyorum. üç su bardağı soğuk sütü şöyle hemen yarım çay bardağı şekerle iyice çırptım ve üzerine ekledim. Sütünü iyice çektikten sonra kremayı da biraz ılıttım. Soğuğa yakın olsun. Kesinlikle sıcak sıcak eklemeyin. Kaldıracağım. Mutlaka bir gün bu şekilde bekletmenizi öneriyorum. Üzerini streçleyerek bekletin. İnanılmaz lezzetli bir pasta tarifi oluyor arkadaşlar. Bir gün bu şekilde beklettim. Ertesi günü Hindistan cevizini ekliyorum üzerine. E, şerbetli ve bu şekilde sütlü tatlıları bir gün bekletirseniz daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Değerli takipçilerim, kanalıma abone olmayı, videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hazırladım ve dilimleyerek servis edeceğim. Bir de sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Pratik ve o derece lezzetli bir pasta oldu. Yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hindistan cevizi ile servis ediyorum. Dilediğiniz meyve ile de servis edebilirsiniz. Bir tane almak istiyorum. Sizlere yakından da ne kadar güzel kabardığını ve ne kadar güzel bir pasta olduğunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir görüntüsü var. Yapıp denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Gelin pastasındaki kremanın bir özelliği de içerisine krem şanti eklemek arkadaşlar. Ben maliyeti fazla yükseltmemek için krem şantiyi içerisinden çıkarttım. Tereyağı da aynı lezzeti zaten verecektir. Tereyağı ve e, vanilya ilave ettim. Şöyle bir dilim alarak da sizleri göstermek istiyorum yakından. Keki inanılmaz güzel pişti, görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerçekten gerek yok. Görüntü her şeyi anlatıyor. Daha sulu, keki daha sulu seviyorum ben. E, süt aksın istiyorsanız e, dört beş su bardağı sütle de yapabilirsiniz ıslatma işlemini.
Sayfamda da birçok pasta ve tatlı tariflerim mevcut. Hepsi de birbirinden lezzetli. Denemenizi öneriyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.